Bunların hiçbirinde eyalet korkusu diye, eyalet endişesi diye bir şey yoktur. Tam aksine eyalet yapılanmaları o güçlü ülkelerde çok daha süratle kalkınmayı getirir. Ve demokraside özellikle siyasi rekabeti getirir. Bu güçlenme alametidir. Gelelim bizim kendi tarihimize. Osmanlı'ya baktığımız zaman o güçlü Osmanlı'da mesela çok daha enteresan şey var. Mesela Lazistan eyaleti var. Kürdistan eyaleti var. İniyoruz güneye, orada aynı şekilde eyalet sistemleri var. Niye? Osmanlı güçlü? Ve oralarda hiç çekinmeden rahatlıkla bunları vermiş. Şimdi ben mesela M H P'ye endişeyle bakıyorum. Hadi C H P tamam, bu konuda farklı düşünürüm de. Ama M H P bir taraftan Osmanlı'yı, biz Osmanlı'nın devamıyız diyecek ve Osmanlıyız diyecek. Öbür taraftan Osmanlı'nın bu devlet yapısındaki yaklaşım tarzını görmemezlikten gelecek. Bunların hiçbirisi kayıp değildir. Güçlü bir Türkiye asla eyalet sisteminden korkmamalıdır. Üniter yapı noktasındaki yaklaşım tarzı aslında bununla alakalı bir şey değil. Siz eyalet sisteminde de bu üniter yapıyı muhafaza edebilirsiniz. Tamamıyla bunu atıp götürme diye bir şey yok. Federal yapı diyoruz. Federal yapı nedir?
Sayın Başbakan çok çok.
Orada geliyor, toplanıyor zaten.
Seçilmiş vali yani
Ya şimdi onlar tabii öyle bir sistemin, tabii bunlar da iki bin yirmi üçün konusu.
ya eyalet dediğim için. Evet.
Yani öyle bir sistemin içerisinde seçilmiş, yani belediyeyi kabul ediyorsun da seçilmiş valiyi niye kabul ediyorsun?
E, Osmanlı.